Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış programını denizcilik ana konusu olarak belirledik. Malum son günlerde bir aylı gündemde. Neden gündemde? Birincisi boğazların dışında bekleyen Rus ham petrolünü taşıyan gemilerin bir krizi var. Ve krizin ana nedeni de sigorta. Biraz sonra bunun detayını anlatacağız. Çünkü çok fazla spekülasyona açık bir konu, çok fazla konuşuluyor. Biz biraz işin gerçeğini sizlerle paylaşmak istiyoruz. O gemiler niye orada bekliyor? Sigorta krizi dedikleri kriz ne? Ve bu kriz nasıl aşılacak? Bu birinci konumuz. Bir başka konumuz ise Mavi Vatan konusunu süremiz el verdiğince biraz anlatmaya çalışacağız. Elbette ki kaç program yaparsak yapalım Mavi Vatan'ı anlatmak çok mümkün değil. Yetmez. Ama biz biraz girizgah yapalım istedik ki daha önceki programlarda da biraz bahsetmiştik bu konulardan, detaylandıracağız. Bu aynı zamanda biraz da Akdeniz'deki işte Türk denizlerindeki yaşanan bir takım problemleri de sorunları ve bu sorunlar karşısında neler yapılabileceğini biraz konuşmak istiyoruz. Efendim iki değerli konuğum var, ikisi de kaptan. Birisi Deniz Emniyet Derneği Başkanı Sayın Cahit İstikbal Kaptan bizle birlikte. Diğeri Türk P&I Genel Müdürü Sayın Ufuk Teker bizle birlikte. Hem Karadeniz'deki gemilerin konusunu konuşacağız, hem Mavi Vatan'ı konuşacağız, hem de bu konudaki gelişmeleri konuşacağız. Arkadaşlar bize ulaşacağınız sosyal medya adreslerini paylaşacaklar. Noyan Doğan'ın Twitter ve Instagram adreslerinden de soru ve yorumlarla katılabilirsiniz. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Aynı zamanda yorumda da bulunabilirsiniz. Efendim soru şu. Boğazlar girişindeki gemiler niye bekliyor? Haberimizde izliyoruz, Bakış başlıyor.
İstanbul ve Çanakkale Boğazları, Aralık ayı başında geçişine izin verilmeyen petrol yüklü gemilerle trafik yoğunluğu yaşadı. Her gün milyonlarca varil Rus petrolü İstanbul ve Çanakkale Boğazlarından geçerek dünya pazarlarına ulaşırken, olası kaza durumunda Türkiye'nin 1 Aralık'tan itibaren Boğaz geçişinde P&I sigortası garantisi istemesi, tankerlerin İstanbul açıklarında bekletilmesine neden oldu. Denizcilik Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, 1 Aralık'tan bu yana Marmara Denizi'nde bekleyen 24 tankerden 8'inin Boğazlardan geçtiği, 4 tankerin geçişinin planlamaya alındığı, kalan 12 tankerin ise sigorta mektubu sunmadıkları belirtildi. Denizcilik Genel Müdürlüğü, gerekli teyit mektubunu sunmayan gemilerin alınacak ilave tedbirlerle Türk karasularından çıkarılacağını duyurdu.
Normal şartlar altında gemilerde gövde ve makine dairesi için H&M sigortaları yaptırılırken, üçüncü şahıslara, çevreye veya yüke verilebilecek zararlarla birlikte bunlara ilişkin cezalara karşı P&I sigortası yapılıyor. Denizcilik Genel Müdürlüğü, enerji piyasasında yaşanan tedirginliğin ve boğazların sigorta güvencesi çözümü için Türkiye'nin diğer ülkeler ve sigorta şirketleriyle görüşmeye devam ettiğini vurguluyor.
Evet efendim. Cahit İstikbal Deniz Emniyet Derneği Başkanı, aynı zamanda kaptan. Aynı zamanda Doğu Akdeniz Sorunu kitabının yazarı. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk efendim.
Türk P&I Genel Müdürü Ufuk Teker. Hoş geldin Ufuk.
Hoş bulduk.
Önce Cahit Bey'den başlayalım. Cahit Kaptan'ı.
Hay hay tabii.
İkiniz de kaptansınız. Sen de kaptansın.
Evet.
Bir de birlikte aynı gemide mi görev yaptınız?
Aynı gemide görev yaptık. İkinci kaptanımdı. Ben üçüncü kaptanken.
Öyle mi?
Evet.
Nereye gidiyordunuz?
Yolcu gemisinin.
Marmara içi sefer yapıyorduk herhalde, değil mi? Yolcu gemisi, Ayvalık gemisi miydi?
Evet, evet.
Ya da şeyde güneyde miydi yoksa?
Sanırım öyleydi.
Kıbrıs'a mı gidiyorduk? Tam hatırlamıyorum.
Güneyde Kıbrıs'a gidiyorduk. Taşucu Girne arasında çalıştık.
Kaç yıl önceden bahsediyorsunuz?
Bayağı oldu.
Yaklaşık 20, fazla söylemeyelim biz.
93-94.
<laughs>
Bayağı. Peki. Evet. Sonra bıraktı. Sen galiba herhalde bıraktın.
Önce ben bıraktım.
Ondan sonra kaptan, siz herhalde bırakmadınız.
Evet.
Ben kılavuz kaptan olarak halen.
Kılavuz kaptan. Ya kaptan, bu deniz emniyeti ne demek? Böyle bir iki cümleyle izleyiciler, bilmeyenler için bir anlatır mısınız? Bir iki cümle.
Şimdi deniz emniyeti ve deniz güvenliği diye, eskiden security ve safety diye İngilizce'de bildiğimiz bu iki kelimeyi Türkçe'ye sadece güvenlik olarak kullanıyorduk. Fakat bu aslında hem bir insan kast ile işlenen emniyetle ilgili olayları kapsamıyordu. Emniyet sadece rastlantısal olarak meydana gelen kazaları inceler denizde.
Hı.
Bir kast sonucu niyetle işlenen, insan tarafından işlenen olayları kapsamaz.
Suç değil ama değil mi?
Değil, hayır. Yani bu kendiliğinden oluşan, rastlantısal olarak kazaen oluşan olaylara karşı alınan tedbirleri ve bunlarla ilgili yapılacak olan işlemleri belirler.
Suç, ha, anladım. Anladım.
Emniyet dediğimiz.
Bunun da bir derneği var galiba. Siz de o derneğin başkanısınız.
Evet, deniz emniyet yani.
Peki. Şimdi önce Ufuk'a şeyi sorayım. Bu haberde de yer alan basit soru. O gemiler orada niye bekliyor? Yaklaşık 20 tane, 20'nin üzerinde bir gemi var.
Evet.
Rus ham petrolünü taşıyan. Niye oradalar?
Niye oradalar?
Ve bu kriz niye çıktı?
Ukrayna-Rusya savaşını takiben Rusya'ya uygulanan ambargonun çeşitli kademeleri var. Burada ham petrol taşıması ile ilgili olan kısmı için Temmuz ayında bir sirküler yayınlandı. Dünyadaki tonajın %90'ına sahip olan, teminat sağlayan Uluslararası P&I Kulüpler Birliği bir sirküler yayınlayarak bu ham petrol taşıyan deniz araçlarının P&I sigortası olmayacağını deklare etti.
Bu sorumluluk sigortası değil mi? Zorunlu sorumluluk sigortası.
Doğru. Doğru. Bu zorunlu sorumluluk sigortasına haiz olmayan gemilerin ülke karasularımıza ve boğazlarımıza girmesini Denizcilik İdaresi sorumlu bir yöneticilik örneği göstererek Türkiye'ye sokmama kararı aldı. Uygun teminat ve P&I sigortacılarından, mevcut sigortacılarından uygun bir kuvertür teyidi, yani teminatın teyidini veren bir mektup alacağını ilan etti. Bunun da geçerlilik başlangıç süresi 1 Aralık'tı. 1 Aralık'tan itibaren bu gemiler özellikle kuzeyden gelen, Boğaz'a doğru karasularımıza yaklaşan, İstanbul'a doğru yaklaşan gemilerin Boğaz'a girişine müsaade edilmiyor. Uygun teminat verilene.
Prosedür bu zaten.
Doğru.
Peki nasıl geçecekler?
Uygun teminat mektubunu kendi sigortacılarından alıp idarenin, tabii ki Denizcilik İdaresi'nin makul gördüğü, kabul ettiği bir teminat mektubu içeriğinde mutabık kalanlar, bunu sağlayabilenler bu mektubu boğazlara geçip Türk karasularına girebiliyorlar.
Buradan da transit geçip gidiyorlar değil mi zaten?
Büyük çoğunluğu evet. Ama Türk limanlarına da gidecek olan tabii gemiler olabilir dönem içerisinde.
Peki bu konuya geleyim. Cahit Kaptan'a bir şey sorayım. Şimdi Doğu Akdeniz sorunu diye kocaman bir kitap yazmışsınız. Mesela şöyle haddimi aşarak bir şey sorsam, şu Doğu Akdeniz sorununu bize bir iki cümleyle <laughs> özetleyebilir misiniz?
Doğu Akdeniz sorunu.
Bu mavi vatan dediğimiz aslında değil mi bir anlamda?
Mavi vatan konusu biraz tabii popülizm kokuyor o tanım. Mavi vatan olarak ben karasularımızı anlıyorum. Ama o biraz genişletildi. Münhasır ekonomik bölgeler de mavi vatan kapsamı içerisine biraz daha popülizm katıldı falan. Aslında denizdeki kıyı devletinin egemenlik alanlarıyla ilişkili bir konu bu.
Tamam.
Tam egemenlik, kıyı devletinin tam egemenlik sahibi olduğu yetki alanları iç sular ve karasular olarak uluslararası hukuka göre sınırlandırılıyor. Burada yasama, yürütme ve yargı dediğimiz egemenlik yetkileri. Bu üç yetki egemenlik, bir devletin o bölgede egemen olduğunu belirler. Yasama, yürütme ve yargı erklerini kullanabiliyorsa, bunu nerede kullanabiliyor? İç sularda ve kara sularında kullanabiliyor. Kara sularında zararsız geçiş istisnası ile gemilere zararsız geçiş hakkını vermek zorunda kıyı devleti. Onun ötesine geçtiğiniz zaman zaten adı üstünde münhasır ekonomik bölge. Yani egemenlik vermiyor ama bazı ekonomik haklar veriyor kıyı devletine.
Bu Doğu Akdeniz'de de gördüğüm kadarıyla son zamanlarda takip ettiğim kadarıyla bir hayli hareketlilik var.
Münhasır ekonomik bölge.
İşte Yunanistan'ın Mısır'la yaptığı anlaşma, işte bizim orada gemilerimiz,
Yeni anlaşma var, evet. Arama kurtarma üzerine bir anlaşma.
bizim gemilerimiz orada
Çok kıymetli, bizim Türkiye'nin de yaptığı Libya ile bir anlaşma var.
Evet, münhasır ekonomik
Evet. Devam edelim buradan sohbete.
Son dönemde iki tane gelişme oldu. Bir tanesi İsrail ile Lübnan kendi deniz yetki alanlarını belirlediler. Uzun süredir bu konuda anlaşmazlıkları vardı. İki tane orada önemli gaz sahası var.
Bunlardan bir tanesi İsrail'de kaldı. Diğeri de Lübnan, yarısı Lübnan'da, yarısı İsrail'de olacak şekilde anlaştılar aralarında ve bu sorunlarını çözdüler. Bizim ise Akdeniz'de henüz deniz yetki anlaşması, münhasır ekonomik bölge anlaşması yaptığımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dışında hiçbir devlet yok. Sorunu olduğumuz ülkeler başlıca Suriye ile anlaşma yapmamız lazım. Deniz yetki alanları anlaşması yapmamız lazım.
Olası mı?
Olası, bu olası ama bunu Kıbrıs
Rusya'nın orayla bir anlaşması var galiba, değil mi?
Rusya'nın olamaz yani Rusya'nın askeri anlaşmaları, deniz üs anlaşmaları var ama bir deniz yetki anlaşması kıyıdaş ülke olmadığı için mümkün değil.
Askeri anlaşmaları var.
Kıyıdaş ülkeler ancak aralarında bunu yapabiliyor bu anlaşmayı.
Arasında yapabiliyor.
Bizim Suriye ile eksik. Tabii Mısır'la yapma olasılığımız var ama Mısır'ın belirlediği Rum kesimiyle belirlemiş olduğu deniz sınırı aslında bizim sınırımızı ihlal etmiyor. O sınır bizim belirlediğimiz, kendi Türkiye'nin belirlediği kıta sahanlığı sınırın çok ötesinde bir sınır. Çakışma alanı da yok.
Peki hocam bir şey soracağım. Yani şunu aslında öğrenmek istiyorum. Halkın anlayacağı dilde. Ufuk katılır mısın bilmiyorum. Bir sorun olduğunu hepimiz bir sorun olduğunu biliyoruz bu Akdeniz'de. Ama sorunu tam da böyle anlatamıyoruz ne olduğunu.
Müsaade ederseniz ben bir katkı sağlayabilir miyim burada?
Tabii tabii. Aynen öyle.
Şimdi Yunanistan bir beraberinde bize çok yakın adalardan oluşan bir ülke. Kendi sınırlarını da ona göre belirliyor. Fakat biz de anakara ülkesiyiz ve o adalarla anakara arasında uyumsuzluğun ana sebebinin bu olduğunu düşünüyorum.
Yunanistan'ın orada Meis Adası var biliyorsunuz.
Evet.
Doğu Akdeniz'de onu belirleyici yapmaya çalışıyor. Yunanistan buradaki münhasır ekonomik bölgesini belirlerken Meis Adası'na ki 500 metrekarelik bir şeydir yani bir adı, küçük bir adadır ve üzerinde çok az bir yerleşim var. Bu adaya anakara gibi tam etki vererek bir sınır çiziyor. Oysa uluslararası hukuka göre, bugün bunu neye göre söylüyoruz? Devletler arasında yapılan anlaşmalar ve Uluslararası Adalet Divanı'nın almış olduğu kararlara göre biz uluslararası hukuk var diyoruz. Yani bunlara göre biz uluslararası hukukun kurallarını gözlemliyoruz. Bunlara göre bu büyüklükteki bir adaya tam etki verilmesi mümkün değil. Hatta karasuları dışında hiçbir yetki alanının olmaması gerekiyor Meis Adası'nın. Ama karasuları var. Yani karasuları konusunda bir kayalık dahi olsa karasuların olacağı konusunda bir tartışma yok. Ama münhasır ekonomik bölge dediğiniz zaman o büyüklükteki bir adanın münhasır ekonomik bölgesinde olması mümkün değil. Ama bakın Yunanistan'ın hazırlanan o meşhur işte haritaya, Orada Meis Adası'na tam etki verildiğini görüyorsunuz. Yunanistan'la temel sorunumuz, temel anlaşmazlığımız buradan kaynaklanıyor.
Bir tek Yunanistan'la mı anlaşmazlığın?
Hayır tabii ki Kıbrıs sorununun çözülmesi lazım.
Kıbrıs sorunu.
Şimdi Türkiye Güney Kıbrıs Rum yönetimini bir devlet olarak tanımıyor. Ama Kıbrıs'ta da bir münhasır ekonomik bölge anlaşma yapması lazım ki oradaki bölgeler belirlensin. Çünkü ben ilan ettim, burası benim bölgemdir demekle olmuyor. Mesela Mısır'la Güney Kıbrıs Rum kesimi yaptılar anlaşmayı. Şimdi onlar orada meşru bir münhasır ekonomik bölge sahibi olmuş oldular mı? Olmadılar. Çünkü Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre ilgili tüm kıyıdaş ülkeler bir araya gelerek uyuşmazlık sahasıyla ilgili bir ortak bir çözüme varmaları gerekiyor.
Hatta bu konuda bir şey daha ilave etmek istiyorum.
Geleceğim ama. Devam et.
Dünyada tek sorun yaşayan ülke Türkiye ve Yunanistan veya kıyıdaş diğer ülkeler değil. Bu Kuzey Avrupa'da İskandinavya ile Almanya arasındaki Doğu Akdeniz Sorunu kitabını çok anlaşılabilir ve genel kültür anlamında da çok gerekli olan bir bilgiler içeren bir kitap. Dünyanın çok değişik bölgelerinde bu tarz sorunlar meydana gelmiş ve uluslararası düzeyde bu sorunlar çözümlenmiş.
Çözülmüş yani.
Çoğu çözülmüş.
Tabii tabii. Mesela Malta Adası'yla Libya arasında bir anlaşmazlık vardı.
Evet.
Burada önce Malta istiyordu ki orta hat deniz sınırını oluştursun. Ama Uluslararası Adalet Divanı baktı bu davayı. Hep beraber, ikisi beraber, iki devlet beraber bu konuyu Uluslararası Adalet Divanı'na götürdüler. Sen çöz bu davayı, biz kabul edeceğiz dediler. Bu şekilde zaten dava götürülebiliyor. Ve Uluslararası Adalet Divanı bu davaya baktı ve sonunda orta hattı Malta ada olduğu için, ada devleti olduğu için 17 deniz mili daha kuzeye kaydırarak ortak deniz sınırını bu şekilde belirledi.
Anladım. Daldan dala atlıyorum ama ufuk süre de daralıyor. Gemiler geçecek mi? Daha ne kadar durabilir, bekleyebilirler ki orada?
Gemilerden mektup verenler.
Bir de günlük maliyeti çok yüksek değil mi?
Evet, bu tonajdaki çok büyük tonajlı gemiler, ham petrol taşıyan tankerler. Bu gemilerin günlük kira, spekülasyon için söylemiyorum ama 50 bin dolardan başlıyor günlük kirası.
Ciddi bir rakam.
Her bir geminin ticari kaybı. Tabii ülke sınırlarına sigorta teminatı olmayan bir geminin girmemesi noktasında idarenin tavrı takdire şayan her kesim tarafından destekleniyor.
Ki doğru.
Kuvertür mektubunu sağlayan, ilgili teyidi kendi P&I sigortacılarından temin eden gemiler geçmeye başladı. Sağlayamayanlar da Boğaz geçici olarak kapatılarak bazıları çünkü Marmara'da kaldı. İlan edildiğinde Marmara Denizi içerisinde olan tankerler de vardı. Bunlar da Boğaz çift yönlü trafiğe kapatılarak boğazın dışına kontrollü bir şekilde romorkör gözetiminde çıkartılarak Türk karasularını terk etmesi talep ediliyor.
Ne olacak? Bu kriz devam edecek o zaman hepsi geçene kadar. Siz Türk P&I olarak bir formül bulamıyor musunuz? Çünkü siz de bu P&I sigortasının, siz kulübe üye misiniz? Uluslararası
International Grup Kulübü üye değiliz ama aynı işi yapıyoruz biz de.
aynı işi yapıyorsunuz, evet.
Bu çok özel bir konu. Kamuyla görüştüğümüz bir çözüm şeyi var.
Var yani. Ay, güzel.
Üzerinde çalıştığımız bir tamamlayıcı sigorta konusunda bir çalışmamız var. İlerleyen günlerde tabii idarenin buradaki tavrı çok önemli. Arzu ederse biz elimizden gelen bütün çözümleri devletin menfaatine olacak şekilde kullanacağız.
Bunlar daha gelecek bu gemiler değil mi? Bu bir tek bu 20 gemi değil herhalde.
Mutlaka.
Arka arkaya bu ham petrol
Tabii dünyada bir petrol arzı var ve bu arzın bir kısmını Karadeniz ülkeleri, Karadeniz çıkışlı petrol oluşturuyor.
var, evet.
O yüzden de bu petrolün boru hattıyla aktarılmadıkça deniz yoluyla aktarılanlar Türk boğazlarını kullanmak durumunda.
Devam edecek. Çözüm, tabii buyur.
Bunun ne kadar devam edeceği aslında Avrupa Birliği'nin ve gelişmiş 7 dediğimiz o 7 zengin ülkenin tavrına bağlı. Çünkü bu sorunu onlar başlattı. Dediler ki biz artık ya Rusya petrolünü 60 doların altında satar, 60 doların üstünde satarsa biz de ona hiçbir şekilde ne acente, ne finans, ne de sigorta desteği vermeyeceğiz dediler.
Doğru.
Türkiye de bunu gördüğü zaman egemen bir devlet olarak dedi ki bunlar sigortasız madem, CLC konvansiyonu uyarınca da ben bunları istersem şeye de sokmam. Yani aslında Türkiye çok yakına bile soktu. Aslında Karadeniz'de bizim münhasır ekonomik bölgemiz var. Konvansiyon der ki münhasır ekonomik bölgeye de giremezler aslında. Yani bırakın karasuları, Amerika öyle yapıyor, Amerika Birleşik Devletleri. Münhasır ekonomik bölgesine dahi sokmuyor. Dolayısıyla bu gemilerle ilgili sorunu başlatan Avrupa Birliği ve G7 ülkeleri olduğu için onların çözmesi gerekiyor öncelikle. Yani sorunun muhatabı aslında onlar.
Ama sonuçta siyasi olarak bir şekilde politik olarak da bize geliyor. Sanki biz sokmuyormuşuz gibi gemileri gözüküyor ama böyle değil.
Biz aslında kendimizi korumaya çalışıyoruz.
Evet.
Biz kendimizi sadece sigorta şemsiyesi korumasından çıkartmamaya çalışıyor idare.
Bu gemilerden bir tanesi olası bir kazaya Boğaz'da neden olursa sonuç, kaptan siz en deneyimlisiniz.
Şu anda sonuç aslında teyit mektubu verilmesine rağmen ben sonucu çok o kadar bilmiyorum, Ufuk Bey, Ufuk Kaptan bu konuda ne der ama ben o teyit mektubuna rağmen hala, çünkü G7 ülkelerinin ve Avrupa Birliği'nin iç hukuku bağlayan kararları var. O kararın haricinde hiçbir sigorta kuruluşu ki oralarda bunlar onların hukukuna tabi kuruluşlar bunlar. Yani bu sigorta kuruluşlarının da bağlı olduğu bir hukuk var. Dolayısıyla bu sigorta kuruluşlarının ben bu zararı mektuba rağmen, hatta mektuba rağmen karşılayabilecekleri konusunda kuşkuluyum.
Evet, ambargo dünyada hep gri alanda kalıyor. Kuşku duymakta Cahit Kaptan'ın ifadesi aslında çok doğru. Ambargo konuları dünyada sigortacılar tarafından ve aslında ambargoyu ortaya koyanlar tarafından da her zaman gri alanda bırakılıyor. İnsanlar şüpheyle, korkuyla ticaret erbapları, sigortacılar, finans kuruluşları, tüccarlar, armatörler bu alana girmesinler diye bir kuşku yaratılıyor. Bu konu da hiçbir zaman griden beyaza doğru dönmeyecek maalesef. Ancak kendi korumalarımızı oluşturursak, kendi sigorta kalkanlarımızı oluşturursak ancak o zaman griden beyaza doğru döndürürüz, lehimize döndürürüz konuyu.
Süre bitti ama Cahit Hocam, Akdeniz sorununun birinci öncelikle ne yapılması lazım? Bir cümle.
Kıbrıs sorununun çözülmesi lazım.
Birinci öncelik o.
Başka türlü orada şey olmaz.
O çözülebilir mi?
Yani nasıl çözülsün yani? <laughs> Yani şimdi biz tanır mıyız Rum Cumhuriyeti'ni? Tanımayız. Onlar Türk Cumhuriyeti'ni tanırlar mı? Tanımazlar. Beraber bir şey mümkün mü devlet? O da mümkün.
Bir zaman gelecek, mümkün olacak ama.
Yani nasıl çözülsün?
Cahit Kaptan çok teşekkür ediyorum. Ufuk Kaptan çok teşekkür ediyorum. Efendim, bugün süremiz el verdiğince tabii hem Doğu Akdeniz'deki Doğu Akdeniz sorununu biraz konuşmaya çalıştık.
Biz teşekkür ederiz.
Hem de asıl son günlerin en gündem olan konusu Rus ham petrolünü taşıyan gemilerin Boğaz'dan girememe krizini konuştuk Ufuk Kaptan'la. Süremiz bu kadardı ama önümüzdeki günlerde bu konuları peyderpey gündeme getireceğiz. Çünkü belli ki yine önümüzdeki dönemde bu konular Türkiye'nin gündeminde olacak. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşçakalın.